on dokuz Eylül Gaziler Günü kutlamaları meydanda yapılan resmi törenle sınırlı kalmadı. yetmiş beşinci Yıl Kız Teknik ve Meslek Lisesi bu özel gün dolayısıyla Marmaris'te yaşayan Kıbrıs gazilerinin de katıldığı bir etkinlik düzenledi. Etkinliğe Türkiye Muharip Gaziler Derneği Marmaris Şubesi Başkanı Azmi Özkan da Marmaris'te yaşayan gaziler de katıldı. Kendileri için hazırlanmış olan panoyu görünce çok mutlu olduklarını belirten dernek başkanı Özkan, bizi unutmayıp böyle hoş bir jest yaptıkları için okul yönetimine ve öğrencilere teşekkür ediyorum dedi.
Gerçekten yani Gaziler Günü'nde bizi unutmamış. Böyle öğrencilere de hatırlatmak babından çok teşekkürler hocam, sağ ol.
Öğrencilerin hazırladığı kutlama programı Gazi Mustafa Kemal Atatürk adına yazılmış olan şiirle başladı.
Mustafa Kemal gibi atlıyorduk bir devre, tarihten süzülmüş bir hal gibi. Hepimiz, hepimiz Mustafa Kemal gibi.
Okunan şiirin ardından okul müdürü Alparslan Selçuk günün anlam ve önemini belirten bir konuşma yaptı.
En büyük gazi bu unvanı on dokuz Eylül bin dokuz yüz yirmi bir tarihinde Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin kararı ile alan vatanın kurtarıcısı ve kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'tür. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'e gazilik unvanının verilişini doksan ikinci yılını kutluyoruz aynı zamanda. iki bin iki senesinde çıkartılan yasa ile on dokuz Eylül günü Gaziler Günü olarak kabul edilmiştir.
Selçuk'un ardından Türkiye Muharip Gaziler Derneği Marmaris Şubesi Başkanı Azmi Özkan, Gaziler Günü dolayısıyla kendileri için kutlama programı hazırlayan öğrencilere hitap etti. Özkan, biz yurt dışında topraklarımız için savaştık. Türk adını tarihe altın harflerle yazan elli bir bin gazimiz bulunuyor. Bunların hepsi çok değerli insanlar şeklinde konuştu.
NATO, NATO'nun şeyine Kore'ye gittiler. Orada Türk kahramanlıklarını gösterdiler. Alt, tarihe altın harflerle yazdırdılar Kore'de savaşanlar. Onlarınki ayrı bir gazilik.
Törenin sonunda ise etkinliğe katılan Kıbrıs gazilerine okul müdürü Alparslan Selçuk tarafından çiçek takdim edildi.